Yargı Vlog'dan hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi beş İstanbul Motobike Fuarı'ndayız. Beraber gezelim. Evet, Ducati standı bizi bu şekilde karşılıyor. Buraya hemen geleceğim. Z X dört R R burada. Çok tatlı. İnanılmaz güzel duruyor. Şöyle yakından göstereyim size. Arkadaşlar, Allah izin verirse altı ay sonra Z X dört R R'ı alacağım. İnşallah dualarımız o yönde. Yani bu şekilde inanılmaz bir sistem, inanılmaz çok güzel. Şu boya kalitesi özellikle harika. Efsane bir motor ya gerçekten. Necat abim, nasılsın?
Nasıl kardeşim, iyi misin?
İyiyim çok şükür. Ne var ne yok. Bu fuarda yalnız bırakmayalım dedik.
İyi yaptın.
Geldik arkadaşlarla beraber.
Merhaba.
<laughs>
Herkese selam.
İyisin inşallah.
İyi vallahi, sen de iyisin.
İyi abi, böyle bir gezelim bakalım.
İyi yaptın öyle. Nasıl, beğendiniz mi standı?
Stand da çok güzel. Harika olmuş gerçekten. Mükemmel olmuş.
İyi, bekleriz.
Tamam abi, buralardayız.
Kendine çok
Eyvallah. H ikimiz var burada. H iki R'ı şöyle bir çekelim. Motosiklette gelebilecek son nokta şu an. Şu karbon detaylar falan efsane. Merhabalar.
Merhaba kardeşim.
Videolardan geldik Yargı Vlog ailesi olarak.
Öyle mi?
Beğenmişsiniz. <laughs> Evet, nasılsınız?
Eyvallah. Sağ ol, sen nasılsın?
Çok şükür. Stand çok güzel olmuş, harika olmuş.
Hoş geldin kardeşim.
Selam vermek istedik.
İyi yapmışsın.
Mükemmel olmuş. Yani harika olmuş gerçekten yani.
Beğendiniz mi? Keşke diğer markalar da olsaydı.
Harikulade. Keşke olsaydı.
Katılım daha iyi olurdu.
Ama yani çok göz alıcı gerçekten.
Evet.
Yani bu işi gerçekten Kawasaki yapıyor. Bayılıyoruz yani.
Yapsın. Uzun yıllardır yapmıyordu. Kawasaki'den mahrum kalmıştı insanlar.
Evet.
Son iki yıldır yeni yapılanmayla birlikte elimizden geleni yapıyoruz.
Piyasaya bomba gibi tekrardan geldi. Çok güzel yani, harika.
Yeni modellerimizi incelediniz mi?
Evet, inceledim. Hatta bir altı ay içerisinde bir tane de almayı düşünüyorum. Allah izin verirse.
İyi bakalım. Gel muhakkak gerekeni yaparız.
Tamamdır. Teşekkür ederim.
Var mı isteğin?
Buralardayız.
Tamam, bak şu Z dokuz yüze bakın. Bu yeni geldi.
Hı hı.
Türkiye'deki ilk incelemelerden birisi sizin olabilir.
Hı hı.
Kasa değişti.
Tamam.
Ee, bir de orada Versys bin yüzümüz var.
Hı hı.
Ona da bakın. Takıldığınız bir şey olursa buradayım.
Hepsine bakacağız. Tamamdır.
Her zaman yardımcı olurum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Kendinize iyi bakın.
Fiyatları burada bu şekilde. Şöyle önden bir alalım. Z dokuz yüz S arkadaşlar.
Detayları harika, muazzam. Yani arkadaşlar yakından daha da güzel gözüküyor. Kawasaki Z beş yüz. Bu şekilde. Evet, burada bir altı otuz altımız var. Şöyle bir altı otuz altıyı bir çekelim yakından. Z X altı R. Ducati standı.
Kırmızı mı?
Evet, Ducati Panigale. Detayları efsane gerçekten. Karşınızda işte Ducati Panigale arkadaşlar. Bu özellikleri yine burada. Yine tur modelleri Ducati'nin. Muazzam büyüklükte arkadaşlar. Triumph altı yüz altmış var burada. Trident. Yine efsanelerden. O kadar kalabalık ki. İnanılmaz bir rağbet var şu an. Yani bunları tek tek size tabii ki de incelemem mümkün değil. Ama yine bu şekilde fuarın ilk gününden yeni modelleri sizlere göstermeye çalışıyorum. Sekocuğum ne yapıyorsun?
İyi kanka. Geldik bu bir fuar merkezine kanka.
Evet, dolaşıyoruz.
Dolaşıyoruz yani.
Arkadaşlar yedi yüz altmış beş C C sıvı soğutmalı üç silindirli. Yeni çıkan arkadaşlar Raccoon. Elektrikli model. Burada A T V'leri göreceksiniz arkadaşlar. İnanılmaz heybetli duruyorlar.
Çekim yapabiliyor muyuz?
Evet, yapabilirsiniz.
Kolay gelsin.
Buna bakar mısın?
Yine çift egzoz çok harika duruyor. G D Racing. Yine önden de bu şekilde duruyor.
Şöyle ucuz bir cross bulsam.
Harley Davidson standındayız şu an.
Ben otoyu gönderdim, otoyu
Konya şeyi Afyon'u. Dinar.
Yani bu makinelerin özelliklerini anlat anlat bitmez tabii ki. Harley'in tadı bir başka. Yani şu ayak koyma yeri falan gerçekten harika yapmışlar. Çok güzel ya. Gerçekten mükemmel ya. Harley'in de konforu gerçekten harikaymış. Ya resmen buna bindiğin zaman al beni uzun yola git diyor yani. Rahat rahat sür diyor. Çok yakışıklı durmuyor mu? Harika bence. Ya tabii ki de harika. Harley Davidson. Tam bir uzun yol keyif makinesi. Harika görünüyor hepsi. Hepsi yeni sahibini bekliyor arkadaşlar. Harika.
Muazzam detay. Evet, sekiz yüz X Pro Adventure şu an karşınızda. Fotoğraflarda küçük gibi dursa da gerçekten iri ve heybetli bir motor. Çok güzel. Shark modelleri. Çok güzel modeller bu arada. Birazdan aksesuar kısmına gittiğimiz zaman zaten oradan detay göstereceğiz. dört silindir efsane makine. Sesi de muazzam. Umarım yollarda da görürüz. Yine fuarın hırçın abilerinden B M W. Efsane bir görüntü. Bunlar harika duruyor. Ben çok seviyorum. Renkli renkli. Bunlar da şıkır şıkır. Trafikte inşallah bunlardan daha fazla görürüz. Çok tatlı duruyor çünkü. Brilliant yüz yirmi beş Pro X. Çok tatlı ya. Baksana. Şuna bak. Gerçekten çok güzel. Ben böyle nostalji motorları çok seviyorum. Tın tın bunlar da böyle sahilden devam edeceksin, gideceksin yani. Öyle harika siperliği var böyle. Hadi devam edelim. Suati'nin harika tasarımlı motorları dikkatimizi çekiyor. The King is back. Gerçekten muazzam ya. İnsanın çekerken bile dili tutuluyor.
Z bin üç yüz Kawasaki. Çok güzel klasik modeller var burada. Krom detaylar. dört zamanlı tek silindirli. P M sıfır iki. Peugeot. Peugeot fuarda çok alışık olmadığımız bir marka. Sokaklara daha çok görmek ümidiyle inşallah. Evet, şimdi gençlerin ilgi odağı C F Moto'ya geldik. C F Moto'da bizi neler karşılıyor hemen bakacağız şimdi. Arkadaşlar S R'lara gelelim biz. S R'ları arkaya koymuşlar. Şöyle bir iki yüz elli S R'ımız var. Şöyle bir gösterelim. dört yüz elli S R. Yine C F Moto iki yüz elli N K modeli. C F Moto'nun yine altı yüz elli N K modeli. Motomax'teyiz. Çok güzel. Şu güzellikler peki. Evet, şu an H iki'nin sesini duyuyorsunuz.
Arkadaşlar resmen tedavi olduk. İnanılmaz bir sesi var. Necat Bey ile Poyraz Bey, Kawasaki yetkilileriyle birlikte gurur kaynağımız gerçekten. Harika. Trump iki bin dört yüz elli C C bir motosiklet. Rocket üç R. Nostalji serilerinden. Evet, şu an aksesuar kısmına geldik. Girişte ne karşılıyor bize bakalım. Seko. yirmi bin dokuz yüz lira. altı taksit oluyormuş. Aylık üç bin dört yüz lira küsüre falan geliyor. Giydim, güzel de oldu. Evet. Şu. Bir ortalık biraz rahatlasın, dönüşte bir bakalım buraya bir. Tamam.
Telefon, telefon tutacağınızı motordan
K N Master'ın ürünleri. Yandan tutuyor.
Tamam kanka, tam sana göre işte bu. Bu senlik.
iPhone'lar için mesela çok ideal.
Hmm.
iki bin lira.
K N Master'ın intercom serileri. Kolay gelsin. Çok güzel aksesuarlar var. Şöyle içeriden girelim. Hem herkes görmüş olur. Arkadaşlar tek tek göstermeye kalksam vakit yetmeyecek. O yüzden böyle hızlı hızlı gösteriyorum.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, kolay gelsin.
Denemek ister misiniz?
Teşekkür ederim, sağ olun. Fiyatları yazmışlar. dört yüz, dört yüz kırk. Nakitte indirim var muhtemelen. Güzel yağmurluklar var.
A X Search diyor.
Her kesime hitap ediyor. Çok güzel gerçekten. Ha, bebekler için de yapmışlar. Harika. Kawasaki. Ben gene burada kendi Pikachu'mu buldum.
Hello.
Merhabalar, kolay gelsin. Pikachu. Her yerde Pokemon buluyorum, görüyor musun? <laughs> Çekiyor beni, çekiyor kardeşim.
Oğlum seversin.
Pokemon beni çekiyor her yerde ya. Motobike iki bin yirmi beş fuarında bile Pokemon. Ya geldik mi şimdi? Hadi bakalım. Ya şak... Seko. Merhaba. Anahtarlık fiyatları ne kadar acaba? elli lira. Çok güzelmiş ya. Yine bir Pokemon. Harika. Motosikletlerle ilgili tişörtler, sweatshirtler. Yani bakmaya kalksak inanılmaz detay var. Ama bunların hiçbirine vaktimiz yetmeyecek. O yüzden böyle biraz kabaca çekiyorum arkadaşlar. Ahşap gibi yapmışlar bunu da. Tabii dokunalım. Evet, ahşap gibi. Sele kılıfları vesaireler. Arkadaşlar radyatör korumaları. Buradan giriş var mı? Z X dört R R'ın radyatör koruması var mı? Gelmedi mi daha? Vallahi. Tank petleri, yan petler vesaire.
Şu kadar şey arasından Z X dört R'ın radyatör korumasını bulamadık. Top case'ler. Fiyatları ne kadar?
Bunlar dört yüz lira, onlar iki yüz elli T L.
Bunlar daha güzel duruyor. Benimki mi? Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ olun. Kilitler, montlar, lastikler. Tam bir bayramlaşma günü ya. Şöyle bir alalım telefon tutacaklarını. Hızlı hızlı geçiyorum arkadaşlar. Vakit yetmeyecek yoksa. Tamamen nostalji. C S'ler.
Geçen Harley East'ten polisler
Kanka hani ortaya koyduğum şey var ya. Hani sağlı sollu koyacağım.
Hı hı.
Arkaya da başka bir şey çakal atacağım. Bak. İki taraf böyle sağ solu yanacak.